Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün sizlerle beraber görmüş olduğunuz bu desteğiyle kupa kasacağız. Önce yereldeki sıralamamıza bakalım. Video sonuyla karşılaştırmış oluruz. Şöyle kaç? dört yüz doksan beş. Ee, dünya sıralamasında sanırım iki maçımız var. İlk kombine girmeye. Hadi bakalım hemen ilk maçımıza geçelim. Şu aralar meta bayağı bir bozuk. Çok fazla Dev Goblin Pekka oynayan var. Umarım onlardan birini çekmeyiz. Evet, karşımıza birisi geldi. İyi oynayan birisi. Döngü destesi oynuyor belli ki. Çünkü hemen bakın iskelet buzluğuyla başladı. Hadi bakalım. Kara Prens. Arkadaşlar oynadığı desteği biliyorum. Herhalde kullanılmış sanırım. Kara Prens Tesla'lı paketli bir deste var o. Madenci atacaktır büyük ihtimal Kara Prens köprüyü geçtiğinde. Evet, yeterince bir iyi bir oyuncu olduğunu düşünmüyorum. Kasırgamız olduğunu ihtimalini düşünmesi gerekiyordu. Hmm, roket. Çok agresif değil miydi sence? Çok agresif bir roket olduğunu düşünüyorum. Şimdi şövalyemize kart atmayacak. Ben en arkadan yavru ejderli çıkıyorum. Şimdi arkadaşlar yavru ejderimizi Tesla atmak ya da paket basmak zorunda. Bence paket basacak. O yüzden Yelken Tesla bastı. Şimdi yavru ejder tanklandığı için evet, Tesla'yı indirecek ve kuleye vuracaktır bence. Kuleye vurmasın diye şey yaptı. E, gene mezar taşı atalım. Şu şövalye. Zaten Kara Prens eceliyle ölecek. Eşleşmenin bizde olduğunu söyleyebilirim bence. Şimdi bence buna paket basacaktır. O yüzden yavru ejder basmak yerine en arkadan kartlarımıza çıkalım. Her türlü basacak bence paketi. Tamam. Bir kart daha atması lazım hala. Roket mi? Ha, kaçırdı. Evet. Hemen mezarlığı basıyorum. Tesla oradan. Evet, sağlam hasar bekliyoruz. Of, çok iyi vurduk. Şöyle madenciyi. Tamam, şu anda roket atamaz arkadaşlar. Ben şöyle bir mezar taşı atacağım. Çıkan iskeletler belki şeyi durdurabilir. Şu kartları çok dip dibe atmamaya çalışıyorum çünkü paket basacaktır. Çok dip dibe kart gördüğü zaman roket olduğu için kartlarımı daha fazla önden oynamaya özen gösteriyorum. Bence adam şuradan derken yani ilginç bir roket. Şöyle buz büyücüsü. Evet. Mezar taşı atalım bir daha. Bence şöyle mezarlıkla zorlayabiliriz. Zaten yani adam bizle eşit iksir kullanacaktır. <clears throat> üç, dört. Evet. bir, bir, iki, üç kere vursak çok vuramadık aslında. Şöyle madenciyi şey yapalım.
Tamam, Barbara roket attı adam. Evet, madenci de bastı. Ben madenciyi boş vereceğim. Mezarlık basacağım. Zehir de basacağım arkadaşlar. Şu an lazım. Adam çok agresif oynuyor. Bizim de agresif oynamamız, farkı kapattırmamız lazım. Derken yeterince kapattık bu arada. Arkadaşlar roket alarak bu maçı kazanamaz. Ben size öyle diyeyim. Tesla. Aslı. Şöyle mezarlığı basalım. Her türlü vuracağız. Güzel güzel güzel. Bir mezarlık daha bassak bence bu iş tamamdır. Yani bence buz büyücüye roket atamaz orada. Ah be. Bir mezarlık zehir atmamız lazım. Bu arada evrim Tesla'sı var. Tehlikeli bizim için. Aa. Kazandık. Çok iyi. Evet arkadaşlar, adam yanlış roketleri yüzünden kaybetti. Hemen bir sonraki maçımıza geçelim. Şu anda kaç madalyonuz? bin yedi yüz yetmiş iki. Evet, bir maç daha kazanırsak bin sekiz yüz madalyon olacağız. Hadi bakalım bin sekiz yüz madalyon barajını geçebileceğiz mi? Çok uzun süre rakip aradı normalde. Adam flaması ne kadar iyi. İsviçre. Evet. Of. Deme deme deme. Bayılırım de bayılırım. Tomruk atabilir. Atmadı. Şöyle bir yavru ejder basacağım. Yavru ejderimiz eğer silahşör... Evet. Fiş, fişekçili kullanıyor. Fişekçi basabilir. Ama ellemeyeceğim. Basabilir. Bassın yani. Önemli değil. Şöyle buz büyücüsü atalım. Tamam. Şu anda bir tık bence terste kaldık. Çünkü Barbar'la atalım buna. Tamam. Şöyle bir şövalye basacağım. Tamam. Kasırgayla ana kuleyi açalım. Ah arkadaşlar. Onu görmediniz. Onu görmediniz. bir iki saniye geç attım yani. Herkesin başına gelebilir arkadaşlar. Yani yargılamamak lazım. Bir orada fişekçi vuracak mı? Fişekçi vurdu. Tamam. Şimdi bu adamla aynı yönden oynamak tabii ki iyi olur. Evrim fişekçilere dikkat ettiğimiz, anti deprem pozisyonunu kullandığımız sürece, sürekli desteği çevirdiğimiz sürece bu maç adamın bizi yenmesi çok çok zor. Hemen mezar taşı. Hemen şöyle buz büyüsüne gerek bile yoktu. Oğlum nasıl kuleye vurdu orada? İt. İskeletler vardı, görmüyor musun? Şaka gibi ya. Bu arada bu eşleşmeyi kaybetmememiz lazım. Şimdi adam bakın ikinci binciyi çeviriyor gibi geldi bana. Şöyle köprüden şövalye atacağım, sonra da mezarlık basacağım. Zaten bu eşleşme öyle. Aha. Her türlü basacağım hemen mezarlığı. Zaten iki kere vursak kardır.
Tamam, depremin etkisi geçti. Kule yavru ejdere bakıyor. Sıfır vuruş. Evet, süper bu arada sıfır vuruş. Bu arada gene adam evrim fişekçi basabilir. Evrim fişekçi için bekliyorum. Tamam, kasırga atacağız. Ortaya doğru atalım. Tamam. Şu elektro ruhu tabii ki yemek yok. Bu arada e, hata yaptım. Niye öyle yaptım ki? Zehir basalım madem. Fişekçi ölürse çok iyi benim için. Arkadaşlar hiçbir şey yolunda gitmiyor şu anda. Şövalye geri gelme. Uf, arkadaşlar kaybedeceğiz ya. Abi bu adam ne böyle ya? Zehir. Şöyle köprüden şövalye artı mezarlık. Her türlü iş yapar. Depremini de çıkardı zaten. Tamam, çevrilebilir, çevrilebilir, çevrilebilir. Tamam, şöyle bir buz büyücüsü. Hemen şöyle bir şövalye. Hemen mezarlık. Arkadaşlar fişekçiye bakın ya. Fişekçi kadar iyi bir kart yok. Çevirdik mi bu arada? Hop. Ana kuleye çekelim. Gayet iyi, gayet iyi, gayet iyi. Bir vuruş yaparsın yavru ejder. Bravo sana. Çevirdik, çevirdik, çevirdik. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Vurma. Tamam. Vurdu mu o? Aha. Kaybettik. Kaybettik. Şaka gibi ya. Birinci eşleşmesini kaybettik. Emoji atıyor ya. Emoji atma ya. Şaka gibi ya. Ah be. Heh. Binciyi kaybedersek arkadaşlar böyle dev golün Pekka'yı yeriz ya. Şaka gibi. Neyse adam iyi oynuyor. İyi oynadı. Golem kullanıyordur ya da Pekka dev goblin. O şu anda birlikler var. Yavru ejderi bence tek göndermez herhalde. Tamam, gönderdi. Hop, tamam, süper. Süper. Aradığım fırsat buydu.
Kuleyi bıraktı. Tamam bıraktı. Tamam şimdi arkadaşlar kuleyi vermeden eğer burayı savunabilirsek bizden iyisi yok. Hani bizden iyisi olamaz. Aha fırında kesti şövalye. Tamam. Her türlü savunduk abi. Efsane oynadık. Efsane oynadık. Yapmamız gereken her şeyi doğru bir şekilde yaptık. Tamam mini Pekka da te- tehdit değil orada. Çünkü iskeletlere falan vurur. Şöyle bir kasırga atalım. Şövalye mini Pekka'yı kes. Of. Ulan ne iyi oynadık ya. Çok iyi. Adam hatalı oynadı aslında da biz de yapmamız gerekeni yaptığımız için iyi oynadık diyorum. Ben arkadaşlar bu adamı yeneyim. Yani full savunma yapacağım zaten. Biz siz bir sonraki maça geçin. Evet arkadaşlar ben az önceki golemi adamı yendim. Sonrasında full defans yaptım. Maçı kazandım. Şimdi gene bin yedi yüz yetmiş üç madalyonuz. Bir maç daha kazanırsak hem Türkiye'de yükseleceğiz hem de dünya sıralamasına girme ihtimalimiz var. Bu arada arkadaşlar birinci eşleşmesini yenmek tamamen benim eşekliğimdi. Keşke yaşanmasaydı dediğimiz durumlardan birisi. Yani. Bu arada arkadaşlar sizin okullarınız açıldı mı veya hayatınız nasıl gidiyor? Onu da yazabilirsiniz diyeceğim. Üf, arkadaşlar bu ne bu? Bu golemi adam neye güvenerek atıyorsun abi sen? Saçma sapan golem atıyor ya. Böyle bir golem mi var ya? Aptal aptal golem atıyor ya. Hadi bakalım ne yapacağız şimdi? Kam kasırga abi şöyle. Buzcuyu kurtarırsak çok iyi olur. Tamam zehir şart abi artık oraya. Abicim tüm iksirini attım be. Tüm iksirini attım be. Ha, arkadaşlar tamam ben bunu yenerim her türlü. Az önce yendim zaten bir ikizini. Ve bu golemi arkadaşlar nerflesinler. Bu ne abi ya? Kule canı fulldü. üç bin üç yüze düştü golemitler yüzünden. <clears throat> Bekleyeceğim arkadaşlar. Mezar taşı at- atabiliriz. Mezar taşı atalım. Zaten zehrimiz elimizde yok. Golem basarsa e, yavru ejder mezarlık. Hayır, e, şövalye mezarlık tabii. Goblin makinesi. Bu arada bu adamı yenmemiz lazım abi. Her türlü yenmemiz lazım. Büyük büyüsü yok. Buzlu, buzcuyu en arkadan bırakalım. O yön kilitlensin bir. Bu arada ona odaklandığında minyonlar basabilir. Tamam basmadı. Tamam, ona bir varil basarız arkadaşlar oradaki şeye. Fırın denen e, it oğlu ite. Tamam. Yavru ejderi var artık kule. Tamam süpersin. Golem basabilir. Ee, şey yapacağız. Tabii ki de yavru ejder mezarlık. Fırın. Tamam ona zehir.
Golem basmasını dört gözle bekliyorum şu anda. Derken mezarlık. Şu anda minyonları da elinde yok. Mezarlık hiçbir cevabı yok yani. Yavru ejder dışında tabii de. Yavru ejderi yavru ejderimize bastı. Of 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 of. Efsane vurduk efsane. Çok iyi çok iyi. Tamam, şimdi yapmamız gereken golemi savunmak. O öncelikle bir yavru ejder kuleye odaklansın arkadaşlar. Ardından şundan basıyoruz. Sonrasında oraya bir zehir basalım. Ardından ba-, e, Barbar ile makineyi geriye doğru çekelim. Gelmedi gelmedi gelmedi. Hata hata hata. Hata yapmak yok. Tamam tamam tamam. Sıkıntı yok şu anda. Şöyle bir yavru ejderha basabilirim. Yok arkadaşlar ya. Golem çok güçlü ya. Hani bunu savunmak imkansız gibi bir şey ya. Abi ben nasıl savunayım abi ben bu golemi? Nerede açık verdik ki savunmada mesela adam bu kadar vurdu. Bakın adam o yönü kilitledi arkadaşlar makineyle. Sonrasında golemini rahatça bastı. <clears throat> Hadi bakalım. Bir de roket fırlatıyor ya şu makine. Şöyle golemi en uzak noktaya çekmeye çalışalım. Ardından şöyle bir şey basalım tabi. Bir. Yani orada fırın çalışması çok fazla. Tamam, şuradan buz büyücüsü. Şu geriye yavru ejderha tabii ki. Tamam, süper gidiyoruz şu anda. Şöyle şövalyeye çekelim mini Pekka'yı. Yani o, o gol, şey var ya, gerizekalı makine. Aptal aptal golem bir şey atıyor abi her tarafa. Kasırga atalım bir tane. Evet. Defansı efsane yaptık mı? Yaptık. Golem basarsa tamam, artık saldıracağım abi. Senin kaçarın yok. Minyonlar basabilirsin. Zehir basıyorum. Tamam. Bir daha saldıracağım bu arada arkadaşlar. Şöyle, hatta şöyle yapalım. Adam bakın şeyi desteklemeyeceğim ben diyor. Golemi desteklemeyeceğim diyor. Şey yapacağım diyor. O golem zaten kuleye ulaşana kadar. Evet, hasar almazsak bu arada maçı kazanacağız. Şöyle zehir basalım, garanti olsun. Şöyle kasırga. Güzel bir kasırga. Tabii ki barbar varili. Tabii ki mezar taşı. Ardından şöyle bir şövalye. Şöyle bir buz büyücüsü. Eh, ne oldu lan? Şerefsiz. No skill desteler kullanıyor. Arkadaşlar bu golem skill falan değil. Yani golemi ne zaman attığının da bir önemi yok ki. Mesela atıyorum ben yavru ejder mezarlık yapıyorum. Adam minyonlar basıyor. Veya şövalye mezarlık yapıyorum, minyonlar basıyor. Adam her türlü kâra geçmiş oluyor.
Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar oldu. dört maçın, şöyle maçları göstereyim. dört maçın üçünü kazandık. Şu, şu da olmasa arkadaşlar kupamız uçacaktı. bin sekiz yüz altmış madalyon olacaktık. Evet arkadaşlar, canımız sağ olsun. Yarın görüşmek üzere. Hepinize e, <laughs> görüşürüz diyorum. Sağlıcakla. Aa, pardon pardon pardon. Bu giriş kapı konuşması olmasın. Şu sıralamamıza bir bakalım arkadaşlar. Kaç madalyonduk? bin sekiz yüz üç. Şöyle bakalım, dünya sıralamasında var mıyız? Yokuz. Peki dünya sıralaması kaçtan başlıyor arkadaşlar? bin sekiz yüz yirmi iki yok. bin sekiz yüz otuz yok. Peki bin sekiz yüz altmış? sekiz bin dokuz yüz. Peki bin sekiz yüz otuz dokuz? dokuz bin dört yüz. bin sekiz yüz otuz dört, dokuz bin altı yüz, bin sekiz yüz otuz üç, dokuz bin sekiz yüz, bin sekiz yüz otuz iki, bin sekiz yüz otuz iki yok. bin sekiz yüz otuz üç. <laughs> Neyse arkadaşlar, bir dakika bununla uğraştık. Görüşürüz, sağlıcakla kalın.